Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillahi ve ba'd. Başkasını kendine tercih etmek. Ebu Cüheym bin Huzeyfe radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Yermük Savaşı'nda yaralılar arasında amcamın oğlunu arıyordum. Yanımda biraz su vardı. Kendi kendime, eğer onu sağ bulursam ona su içirir ve bu su ile yüzünü silerim diyordum. Tam bu sırada birdenbire kendimi onun yanında buldum. Su vereyim mi diye sordum. Başıyla evet manasında işaret etti. Tam o sırada biri ah diye inledi. Amcamın oğlu başıyla suyu ona götürmemi işaret etti. O kişinin yanına gittim. O zat Hişam bin As imiş. Kendisine su içireyim mi diye sordum. Tam o sırada başka birinin ah dediği duyuldu. Hişam başıyla suyu ona götürmemi işaret etti. Suyu götürdüm fakat ben varıncaya kadar adam ölmüştü. Hişam'ın yanına döndüm. O da ölmüştü. Amcamın oğlunun yanına döndüm. O da ölmüştü. Hisse. وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. Kendileri ihtiyaç içinde olsalar bile onları kendilerine tercih ederler. İsar, bir ahlak kavramı olarak kişinin kendisi ihtiyaç içinde bulunsa bile sahip olduğu imkanları başkalarının ihtiyaçlarını karşılamak üzere kullanması, başkalarının yararı için fedakarlıkta bulunması demektir. Cömertlik derecelerinin en üstünü, başkalarını kendine tercih etmektir. Başkalarını kendine tercih etmek, kendi muhtaç olduğu halde elindekini başkasına vermektir. Cömertlik ise kişinin muhtaç olmadığı şeyi ihtiyacı olana veya ihtiyacı olmayana vermektir. Kendi muhtaç olduğu halde başkalarını kendine tercih etmek elbette daha zordur. İşte bunun için başkalarını kendine tercih etmek cömertlik derecelerinin en üstünüdür. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir misafir gelmişti. Resulullah'ın evinde misafire ikram edilecek hiçbir şey yoktu. Ensardan biri misafiri evine götürdü. Fakat evinde sadece bir kişilik yemek vardı.
Yemeği misafirin önüne koydu ve hanımına lambayı söndürmesini emretti. Kadın kalktı, lambayı düzeltiyormuş gibi yaparken söndürdü. Ensardan olan o zat kendisi yiyormuş gibi elini sofraya götürüyor fakat yemiyordu. Misafir karnını doyurdu. Sabah olduğu zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ensardan olup misafiri evine götüren zata şöyle buyurdu. لَقَدْ عَجَبَ اللّٰهُ مِنْ سَنِيعِكُمَا بِضَيْفِكُمَا leyle. Bu gece misafirinize yaptığınız davranış Allah'ın çok hoşuna gitti. Bu olay üzerine şu ayet-i kerime indi. وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. Kendileri son derece ihtiyaç içinde bulunsalar bile onları kendilerine tercih ederler. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Resulullah'ın ashabından birisine bir koyun kellesi hediye edildi. O zat, falanca Müslüman kardeşim benden daha muhtaçtır diyerek kelleyi ona gönderdi. Onlardan her biri kelleyi diğerine gönderiyordu. Kelle bu şekilde 7 kişinin arasında dolaştırıldıktan sonra ilk hediye edilen kimseye geri geldi. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.